Bir hizmete böyle gitme mevzunda belki hani gitmemi istemiyordu annem babam ama siz de öyle yani. Mesela siz ister mi annem babam? İstemezler de fakat ikna ederseniz yani. İsterler ki dizlerin dibinde oturasın böyle. Sen 50 yaşına da girsen böyle başını okşasınlar. Evet işte gelir mesela ben oturmayayım da yine gelir elini sürer ya ben 50 yaşında insanım. Elini sürer. Mesleğin de yok şimdi senin ayakların üşür. Yani. Evet, kaldığın yerde soba var mı? Yani böyle yani o yaşta düşünür anne bu yani. Dizinin dibinde olmanı çok arzu edersen. Fakat onları rencide etmeden, incitmeden din adına yapacağın şeyi de öyle yapman lazım yani. Yapıp Allah'ın izni inayetiyle ortaya koyduğun şeylerle ya gitti ben hasret yaşıyorum ama fakat yapılan şeyler de görmezlikten gelinecek şeyler değil. Onu dedirtmeli. Onun gönlünü almalı, memnun etmeli.